AK Parti ilçe başkanımız, siyasi partilerin saygıdeğer temsilcileri, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bu anlamlı günde sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. 15 Temmuz'la alakalı olarak 6 yıl önce şu saatlerde İstanbul'daydım. Bir telefon geldi. Rizeli bir arkadaşımızdan. Reisimiz, Cumhurbaşkanımız o zaman Marmaris'te tatildeydi. Reisten haber alamıyoruz. Cumhurbaşkanımızın köylüsüdür arayan. Bir haber var mı? Sana bir haber geldi mi? Evimde balkonda kitap okuyordum. Gecenin bu saatlerinde. Yo dedim, sen ulaşamazsan ben nasıl ulaşacağım reise? Ciddi manada sıkıntılar var dedi. İnternete girdim, baktım ki ortalık karışmış. Riyadan Allah'a sığınırım. Hanıma, çocuklara dedim ki abdest aldım çıkıyorum. Ve çıktık. Daha sonra reisimizin sakin ve güvenli bir yerde olduğuyla alakalı bilgi geldi. O bilgi çerçevesinde bizler, Cumhurbaşkanımız daha Sayın Binali Yıldırım, Sayın Devlet Bahçeli açıklama yapmadan kendi aramızdaki İstanbul teşkilatlarındaki mesajlaşma grubu ile tabir caizse her birerlerimiz kendi bulunduğumuz bölgelerde kaymakamlıkların, emniyet müdürlüklerinin, işte Metris Kışlası olmak üzere Gazi Osman Paşa ile Bayrampaşa arasında oralarda konuşlandık. Arabalarımızı caddelere, kamyonlarımızı caddelere, belediyelerin iş makinalarını caddelere ki engelleyici olması açısıyla ne gerekiyorsa yapmaya çalışın. Bu daha önce yapılan bir tatbikat değildir. Bu daha önce yapılan bir öngörü değildir. O anda gelişen olaylar çerçevesinde olmuştur. Peki 15 Temmuz'da ne oldu? Bir tane Pensilvanya'da yaşayan sümüklü şeytanın veya ona uymuş, asker üniforması giymiş Mehmetçiğimizi, kahraman Türk ordumuzu, o üniformayı hakkıyla kullananları tenzih ediyorum. Ruhu ve beyni satılmış, ifade edilmiş kişiler göya Cumhurbaşkanı'nı derdest edecektiler. 14 Temmuz 2016 tarihinde, ismini vermeyeceğim. Burada siyasi polemiğe girmek istemiyorum. Ama internete girenler görebilirler. Gece yarısı basacağız, şafakta asacağız diye birileri, bir partide faaliyette bulunan birileri tweet atmıştı. İşte burada resimleri olan, benim de Abdullah Tayyip Olçak olmak üzere, Erol Olçak abim olmak üzere, İlhan Varanka olmak üzere, Allah rahmet etsin tüm şehitlerimize, İstanbul'dan tanıdığım dostlarımdı, kardeşlerimdi, canlarımdı, ciğerlerimdi. İşte bunlar hala saklanıyorlar. Ortada yoklar, bunlar ölmediler. Hocamın dediği gibi inancımıza göre ölmediler ama birilerine göre biz tiyatro oynadık. Ben size şimdi bazı şeyler anlatmak istiyorum. Sene 2012. Sayın Cumhurbaşkanımız o zamanlar ufak bir rahatsızlığından dolayı operasyon geçirecek. Saatleme, zamanlama muhteşem.
Cumhurbaşkanımız Süleymaniye Camii'nde namazını kıldı. O kadar vefalı, o kadar insan dostu, o kadar can dostu bir insan ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, birisi arabasına binmek üzere iken kulağına fısıldadı. Direkt ameliyata gidiyor. Daha sonraki ben Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grubumuzun verdiği görev çerçevesinde gerek Sincan'da gerek Silivri'de bu FETÖ alçakların davalarını takip ettim. Hala da takip ediyoruz. Görevlendirme çerçevesinde gidiyoruz. Mahkemelerde bunların alçaklıklarını bizzat sinirlerimizi, ağzımızı, dişimizi sıkarak dinliyoruz. Tüm savunma tutanaklarını da okuduk. İsteyen herkesi de dijital ortamda gönderebiliriz. Birisi dedi ki Sayın Cumhurbaşkanımıza, ya filanca senin gençlik arkadaşın rahatsızmış. Hadi gidelim. Böyle bir insan bu. Kendi hastalığını ikinci plana bırakıyor. Hadi gidelim. İşte Allah öyle bir Allah ki size hiç ummadığınız anda yardım eder. Cumhurbaşkanımız hasta ziyaretine gidiyor. O esnada da uçakta olan Hakan Fidan, MİT Müsteşarımız Sayın Hakan Fidan iniyor. İner inmez Hakan Fidan İstanbul'da derdest edilmek isteniyor. Hakan Fidan hemen telefon açıyor. Yani Cumhurbaşkanı hasta ziyaretine gitmese hastanede belki Allah göstermesin canlı girdi hastaneden ne olarak çıkacağı belli olmayacaktı. Hakan Fidan'a diyor ki teslim olmayacaksın, sene 2012. Daha MİT turları, krizler, şunlar bunlar olmadı. 15 Temmuz, 14 Temmuz'da bu kararların 15 Temmuz'da olan bir olay değildir. 27 Mayıs 1960 darbenin 26 Mayıs 1960'da planlanan ve uygulanan bir darbe değildir. 12 Eylül, 11 Eylül'de planlanan ve uygulanan darbe değildir. Ben geniş bir perspektifte bunu bugün Gönen'den başladığım, Bandırma'dan, Susurluk'tan da Balıkesir merkezde her gittiğim, kısmen yaşadığım, şahit olduğum olayları bilin, neyle mücadele edildiğini anlayın diye anlatıyorum. O esnada Cumhurbaşkanımızla görüşüyorlar. Canını teslim et, teslim olma. Canlı teslim olmayacaksın diyor. İlk sürtüşme paralel devlet yapılanmasıyla burada başladı. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız ameliyatını erteliyor. Daha önemli işler var diyor. İlk yaptığımız iş bu alçakların herkesin çocuklarını gönderdiği dershanelerini kapatma kararı oldu hatırlarsanız. Dershanelerini kapattık. Bunlar biraz daha nasırlarına bastık, azdılar. Ve daha sonra 2011 yılında bunların içimize soktuğu, biz her şeyi açık konuşuruz. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne milletvekilliği yapmış Yaşar Nuri Öztürk'ün Allah ile Aldatanlar kitabını okursanız bunlardan nasıl bahsettiğini anlarsınız.
Bunlar nasırlarına basılınca daha da azdılar. Daha sonra şimdi Almanya'da kaçan, Can olan ismini John olarak değiştiren, tabiyetini değiştiren, dinini değiştiren, milliyetini değiştiren alçağın birilerine verdiği MİT operasyonuyla alakalı bizim Suriye'deki Bayır Türkmenleriyle alakalı gizli bilgileri işte bu FETÖ alçaklarının gizli kasalardan elde ettikleri, kozmik odalardan elde ettikleri bilgileri gönderdi. Ortalık daha da kızıştı. Cumhurbaşkanımız dedi ki bu paralel devlet yapılanmasıyla alakalı olarak ne gerekiyorsa yapacağız. Talimat geldi. Torinoğlu Şaban lakaplı Hakan Şükür o zaman AK Parti'de milletvekiliydi, istifa etti. İdris Bal Afyon milletvekiliydi, istifa etti. Bunlar İlhan İşbilen İstanbul milletvekiliydi, istifa etti. AK Parti'de FETÖ'cü olan kimler varsa hepsi defolup gittiler. Ve biz mücadelelerimize o günden bugüne hala devam ediyoruz. Bitmedi. MİT tırlarında olayını atlattıktan sonra ki orada Lahey Adalet Davası'nda DAEŞ'e, IŞİD'e, Suriye'deki teröristlere AK Parti Recep Tayyip Erdoğan yardım ediyor diye onu belgeletip orada yine bizim gerçekten çok üzücü bir olay, askerimizle polisimizin karşıya karşıya geldiği bu olayda çok fazla sıkıntı olmadan atlattık ve o olayda istediklerini yapsaydılar Sayın Cumhurbaşkanımız dahi Adalet Davası Divanı'nda Hollanda'da yargılanmaya gönderilecekti. Süreç böyle giderken hepinizin bildiği İstanbul'da gidip gözenler yoksa gitsinler görsünler, rahmetli Kadir Topbaş'ın Gezi Parkı'yla ilgili olarak düzenlemesini Taksim Meydanı'nın altını tamamen park yaptı. Üstünü tamamen bahçe yaptı. Biz oraya ne yapacaktık? 5 yıldızlı otel yapacakmışız. 3 tane 5 tane ağaç için birileri de bir tweet attı. İngiltere'de yaşıyorlar şu anda maalesef. Mesele 3 baş ağaç değil, anlamadın mı? İşte bu 15 Temmuz'un kilometre taşları yavaş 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 döşendi. Bize gerek Gezi olaylarıyla alakalı, gerek 15 Temmuz'la alakalı Osman Kavala denilen bir alçak adam var. O alçak adamın neler yaptığı, kimlere bütün 200 liralıkları arkalardan dağıttığı herkes tarafından belli iken Gezi olaylarını ortalama o zamanki rakamlarla 250 milyar dolarlık sıkıntıyla atlattık.
Bitti mi? Bitmedi. Çünkü 2014 yılında yerel yönetim seçimleri vardı. Birileri gitti, PKK ile, PKK'nın siyasi temsilcileri ile arka kapıdan Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın garaj kapısından girdiler, görüştüler. İşte ondan sonra 2014 yılında istediklerini alamayınca yerel yönetim seçimlerinde neyi başlattılar? Hendek olaylarını başlattılar. İşte geçtiğimiz gün hafta Kurban Bayramı'ydı. 15 yaşındaki delikanlı Yasin Börü'yü 3. kattan attılar. Yetmedi, üstünden arabayla geçtiler. Yetmedi, neredeyse dilim dilim doğrayacaktılar, şehit ettiler. Gerek askerimizden gerek polisimizden ama biz bunlara dirayetli bir şekilde gittik. Biz bunlara dedik ki bu bayrak düşmez, bu ezan dinmez. Yapabileceğimiz mücadeleyi en azami çerçevede yaptık. Hala da yapıyoruz. Daha sonra bildiğiniz gibi 2015'te de bunlar yerel yönetim seçimlerinde istediklerini alamayınca Türkiye'de bir başka süreç başladı. Bir AK Parti'yi bölmek, iki Milliyetçi Hareket Partisi'nin bölme süreci başladı. İşte MHP'den ayrılanlar ayrıldı. AK Parti'den ayrılanlar ayrıldı. İşte biz de dün Cumhurbaşkanı yaptığımız, Başbakan yaptığımız, Dışişleri Bakanı yaptığımız, bilmem ne bakanı yaptığımız kişiler sadece ve sadece herhalde birilerine karşı bir açıkları var, birilerine karşı bir sıkıntıları var. Gelen talimat ile hiçbir şey yapamadılar. Yapamayınca iş geldi, dayandı, 15 Temmuz, 16 Temmuz'a bağlayan geceye dayandı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gece yataktan alıp şafakta asacaktı bunlar. Ama şu anda bunların kaçacak yerleri yok. 15 Temmuz'la alakalı olarak var ise devletimizin yapmış olduğu çalışmalarda suçsuzluğu, haksızlığı belgelenen birçok kişi görevine iade edildi. Ama birileri ne diyor? Biz başta 15 Temmuz olmak üzere, biz PKK ile ilintili olmak üzere KHK ile atılanları seçimlerde iş başına geldiğimiz zaman görevlerini iade edeceğiz. Yok öyle ama. 15 Temmuz bir kahramanlık destanıdır. Bu destanı da Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ve liderliğinde biz Kuvayi Milliye şehri olarak buradan, İstanbul'dan, 81 ilimizden el birliğiyle bu destanı yazdık. Şehitlerimiz oldu, gazilerimiz oldu. İşte Ömer Halis Demir. Bir telefon geliyor Aksakal Paşa'dan.
Ömer, çok önemli bir konumdasın. Karar verme aşamasındasın. Senin oraya teslim almaya geliyorlar. Ortalık karışık. Orayı teslim etme. Canını ver, onları teslim etme. Ömer Halis dediğin kişi uzman çavuşluktan astsubaylığa geçmiş. 2 ay, 60 gün. Ben köyüne de gittim. Babasıyla kardeşleriyle de gittim, görüştüm. 60 gün sonra emekli olacak. Köyünde yer almış. Köyünde ev yapmış. Çiftçilik yapacak. Emredersin. Başka bir şey yok. Arkadaşlar, kim öleceksin? Bir dakika sonra öleceksin. Ölmeyi emrediyorum. İşte bunlar Hazreti Peygamber'in torunları olan. Hazreti Peygamber ne dedi? Ey Hamza, bakışları ölümü korkutuyor. İşte bunlar ölümü korkutan kahramanlar. Bunların yaşayanları var. Ölmüşlerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İşte bunlardan birisi gazetecilik onuruyla çalışan ve 15 Temmuz'un şehit kahramanlarından birisi Ömer Halis Demir ise 15 Temmuz'un Hürriyet Gazetesi'nde Hande Fırat'tır. İşte VTR'de izlediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın telefonla bağlantısı ve Cumhurbaşkanımızın, Başkomutanımızın sokaklara çıkın, direnin demesi, Hande Hanım onu yapmasaydı bugün kahraman olarak anılmayacaktı. 15 Temmuz'la alakalı söyleyecek çok sözlerimiz var. 15 Temmuz, 27 Mayıs gibi bir darbe harekatı değildi. 15 Temmuz, 12 Eylül gibi, 12 Mart gibi bir darbe harekatı değildi. 15 Temmuz Türkiye'yi bir darbe girişimi adı altında işgal ve bölme harekatıydı. İşte bu Pensilvanya'daki sümüklü şeytanın uşakları kendilerini bunlara kullandırdılar. Dün internette var, bakabilirsiniz. O zamanki Amerika'nın Savunma Bakanlığı'ndaki sözcüsü John Bolton bir açıklama yaptı. 15 Temmuz'da benim bilgim vardı. 15 Temmuz'da maalesef başarılı olamadık. Peki birileri ne diyor? Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında, kahraman başkomutanın karşısında, Atatürk'ün koltuğunda oturan şu andaki 13. Cumhurbaşkanı'nın karşısında biz kim olursa olsun, PKK'lı da olsun, HDP'li de olsun, FETÖ'cü de olsun, kim olursa olsun onlarla birlikte hareket edeceğiz diye, onlara destek edeceğiz diye birileri yırtınırken işte Cenab-ı Allah öyle büyük bir Allah ki, başına öyle bir püsküllü bela verdi ki bugün yarın o şahsın azli konuşuluyor.
İşte biz uzun bir perspektiften, sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Çünkü Bandırma'da, Susurluk'ta da arkadaşlar var. 15 Temmuz'u değerlendirmek istedim. 15 Temmuz'u unutmamalıyız. 15 Temmuz'u anmadan ziyade anlamayla alakalı etkinlikleri el birliğiyle, güç birliğiyle herkese anlatmalıyız. Yoksa biz milletimizden başka tanımıyoruz. Biz milletimizin verdiği bize yetkiden başka kimseden yetki de almayız, emir de almayız. Bu çerçevede ben 15 Temmuz'da kahramanlarımızı, şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne kadar devlet için, vatan için, millet için, bayrak için her kim ruhunu teslim ettiyse ben herkesi önünde saygıyla eğiliyorum, saygı ve rahmetle anıyorum. Gazilerimize Cenab-ı Allah'tan uzun, bereketli, sağlıklı ömür, başta Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere 15 Temmuz karşısında, 15 Temmuz ihanet karşısında el birliğiyle, güç birliğiyle, vatan sevdasıyla, bayrak sevdasıyla, ezan sevdasıyla kim var ise herkesi bu 15 Temmuz Milli Birlik ve Beraberlik Günü bayramı çerçevesinde birlik olmaya, beraber olmaya davet ediyorum. Gösterdiğiniz ilgi, alaka için hepinize saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Cenab-ı Allah bu ülkeye bir daha 15 Temmuz gibi hain teşebbüslerle baş başa bırakmasın düşüncesiyle tekrar tekrar sizlere gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi